Bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağım. Like atarsanız, abone olursanız, bir de yorum bırakma, bırakmanız yeterli. Bunların hepsini yaparsanız ben de bu dünyayı yuvarlak haline getireceğim. Başladık. Dariram dam dam dam. Dariram dam dam dam. Dariram dam dam. Darirarararam dam dam dam. Dariram dam. Dadidam. Dadidam dadam dadidam. Da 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 dam. Dariram. Ya yine mi video ya? Şu videoları. Öf, var ya. Ha, bitti mi? Çıkayım bari. Şimdi ikinci seviye. Ya abi bunlar Alperen Pro'ya göre çok kolay bir iş ya. Alperen Pro'ya göre bunlar acayip bir kolay iş. Alperen Pro'ya göre çok kolay bir iş. Bunlar çok kolay bir iş. Çok kolay bir iş. Bunlar Alperen Pro'ya göre çok kolay bir iş. Çok kolay bir iş. Çok kolay bir iş. Acayip kolay bir iştir. Bu çok kolay bir iştir. Sen beni mi öldürdün lan? Dur. Çok kolay bir iştir bu. Gidelim gidelim gidelim. Çok çok kolay bir iştir. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Çok kolay bir iştir. Gidelim gidelim. Çok çok kolay iş. Lan. Oh, tamam. Çok çok kolay bir iştir. Çok kolay bir iştir. İştir, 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 iştir. Şuradan bir zıplayalım dur. Geliyorum. Zıpladım. İşte bu. Tamamdır. Bu bölümü geçince videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok sürünce telefonum ya boş ver ya. Megabyte diyor, megabyte, anlatabildim mi? Megabyte diyor. Çok uzun video olursa megabyte diyor. Şunu da şöyle. Şöyle. Çola. <laughs> Orada olsun. Şunu getirelim. Sen de geç buradan. Tamamdır. Ben de şuradan zıplayayım lan. Nereye basıyorum? Zıpladım. Evet. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bu reklamla sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.